Aile, bizi seven ve koruyan kişilerdir. Anne, baba, kardeş, dede, babaanne, hepsi ailemizin bir parçası. Aile ikiye ayrılır. Küçük aile, anne, baba ve çocuklardan oluşur. Geniş aile, dede, nine ve kuzenler de varsa bu geniş ailedir. Aile demek sevgi, saygı ve yardımlaşma demektir. üç. Evdeki görevlerimiz. Evde herkesin bir görevi vardır. Biz çocuklar da bazı sorumlulukları yerine getirebiliriz. Örneğin, odamızı toplamak, oyuncaklarımızı yerine koymak, sofra kurmaya yardım etmek, çamaşırları katlamaya yardım etmek. Minik oyun. Sizce oyuncakları kim toplamalı? Annem mi, ben mi? Cevap tabii ki biz. dört. Tasarruf yapalım. Evde elektriği ve suyu dikkatli kullanmalıyız. Diş fırçalarken suyu kapat. Odadan çıkarken ışığı söndür. Küçük sahne. Tembel Tuna musluğu açık bırakıyor. Tasarrufçu Elif hemen kapatıyor. Sonuç, tasarruf yaparsak hem doğayı koruruz hem fatura az gelir. beş. Ailede yardımlaşma ve birlikte zaman geçirme. Ailede birbirimize yardım edersek işler kolaylaşır. Anneciğim sana yardım edeyim mi demek çok değerlidir. Ayrıca birlikte oyun oynamak, film izlemek, kitap okumak aileyi daha da yakınlaştırır. Örnek, cumartesi günü ailece kutu oyunu oynuyoruz. altı mini sorular, sekiz dokuz. Hadi şimdi sana birkaç soru. bir. Evde en çok ne yapmayı seviyorsun? iki. Ailene nasıl yardım ediyorsun? üç. Sence ailede herkes görev yapmalı mı? Cevaplarını yorumlara yazmayı unutma. Kapa. Bugün neler öğrendik? Aile sevgisi, evdeki sorumluluklarımız, tasarrufun önemi, yardım hep birlikte zaman geçirmek. Yardımlaşma ve birlikte zaman geçirmek. Eğer bu videoyu beğendiysen kanalıma abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kal.